Selam arkadaşlar. Ee, şimdi Big Turbo projemizde hangi aşamaya geldik? Ondan biraz bahsedeceğiz. Downpipe'ımızı hazırladık. Kaynakları yapıldı. Montaja hazır. Ee, hava giriş tarafı için şöyle bir parça yaptık. Ekstradan şu parçamız var. Şu şekilde araya bir kilingirik conta kestik. Bu buraya geliyor. Bu şekilde. Toz falan almaması için bir kilingirik conta koyduk araya. Alüminyum parça. Bu alüminyum ellilik küpeşte borusu. Bu bu şekilde buraya girecek. Bunu internetten aldık. İsteyen olursa bu borularla ilgili firma önerisi de yapabilirim. Gayet güzel kaliteli ürünleri var. Türkiye'de üretiliyor. Yani başka bir yerde bulamadım ben sitede. İstediğiniz ölçüde size gönderebiliyor. Şuraya bir boru kaynattık. Bu e, yağ buharı separatörden gelen boru işte buraya hortum vasıtasıyla orada oradan bir bağlantı kuracağız. Yağ buharı buraya girecek. O yüzden bunu buraya kaynattık. Bu bu şekilde buraya girecek. Yani şimdi tek elde yapamayacağız. Bu buraya girecek. Aynı şekilde downpipe'ımız da hazır montaj için. Şimdi alüminyum boru almıştık. Ee, onları bükecektik interkol için. Bükmeye çalıştık. İçine kum doldurduk. Isıttık falan filan. Bükülüyor fakat alüminyum alaşımından mıdır nedir? Erimeye başlıyor. Yani ateşi de kıstık ettik ama bir türlü istediğimiz virajı verdiremedik. İstediğimiz döngüyü yapamadık. O yüzden dirsek buldum. Kırklık yapacağım interkol borusunu. Ee, bu çıkışta kırklığa denk geldiği için interkolde borularında kırklık yapacağım. Ondan sonra o işte o boruları dirseklerini sipariş verdik. Dirsekleri gelecek. Ondan sonra boruları kaynaklı, kaynaklı şekilde yapacağız. Alüminyum kaynağı yaparak yapacağız. Şu anki aşama bu şekilde.
Yani bunu montajını yapabilirim birkaç gün içerisinde ya da boruları bekleyip hepsini birlikte de yapabilirim. Eğer yaparsam montaj aşaması ile ilgili videolar da çekeceğim. Şu an bu şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Herkese iyi günler arkadaşlar.